Geldiniz. Sıra geldi güzellik yarışmasına. Güzel adaylar teker teker jürinin önünden geçecekler. Birinci aday Hülya Bahar. 18 yaşında, lise sona gidiyor, İngilizce biliyor.
Hello.
Kasabamızın hay müdürünün kızı. İkinci aday Fatoş Zeytin. Biçki dikiş kursu mezunu, 21 yaşında, Köfteci Ali'nin kızı. Aha bu da Saniye Yanoş. 20 yaşında, Mundurcuklardan Sarı Naciye'nin kızı. Her türlü yemek yapıyor, ganiviçe işliyor, iğne oyası biliyor. Dördüncü aday Güllü Kestaneci. 19 yaşında, yufka açıyor, sıva yapıyor, dantel örüyor, Düdük Necmi'nin kızı. Beşinci aday Fadime Gırcık. 19,5 yaşında, güzel güzel mantı yapıyor, her bir işi beceriyor, açık öğretim mektebine devam ediyor. Bodur Osman'ın kızı. Altıncı aday Zahide Pekmez. 18 yaşında, ganiviçe işliyor, güzel güzel yemekler yapıyor, iyi göbek atıp türkü çığırıyor. Püsürlüklerden Hatice'nin kızı. Püsürlüklerden Hatice'nin kızı.
Yürü bakayım.
Ama anne.
Yürü. Bu yarışmaya katılmak senin de hakkın.
Bu ne cüret böyle? Buraya bu şekilde giremezsiniz.
Benim kızımın el alemden nesi eksik?
Eksiği yok, fazlası var.
Neyin fazla sunucu abla?
Yaşı.
Küçültürürüz.
Kilon fazla kızım.
Eritürüz.
Yerde nasıl atmış?
Gerdirttiririz.
Sana ciro oy vermez kızım.
Verdirttiririz.
Nasıl verdirttireceğim?
Aha bu bilezikleri yedirttiririz.
Ya farz edelim oldun, sonra ne olacak?
Evlendiririz.
Hayır anne, hayır. Yani alem söyle. Ben kraliçe olduktan sonra ben isteyen birini ben katiyen istemem.
Anneler gününüz kutlu olsun.